Cuma günü müminin bayramı, haftanın en bereketli vakti. Bugün duaların kabul olduğu, kalplerin Allah'a en çok yöneldiği bir gündür. Ve işte böylesine değerli bir günde affedilmek için en güçlü dualardan biri vardır. Seyyidü'l-İstiğfar. Peygamberimiz bir hadisinde şöyle buyurmuştur. Seyyidü'l-İstiğfar şudur: Allah'ım sen benim Rabbimsin, senden başka ilah yoktur. Beni sen yarattın, ben senin kulunum. Gücüm yettiğince sana verdiğim sözümdeyim. Yaptıklarımın şerrinden sana sığınırım. Bana verdiğin nimetleri itiraf ediyorum. Günahlarımı da itiraf ediyorum. Beni bağışla, çünkü günahları yalnızca sen bağışlarsın. Kim bunu gün içinde inanarak ve ihlasla söyler de o gün ölürse cennete girer. Kim gece inanarak ve ihlasla söyler de ölürse o da cennete girer. Buhari Deavat 2. Ey dinleyen, bu dua istiğfarların en büyüğüdür. Çünkü içinde kulun kulluğunu itirafı, günahını kabulü, Allah'ın nimetlerini hatırlaması ve bağışlanma dileği vardır. Seyyidü'l-İstiğfar bize üç büyük hakikati öğretir. Birincisi tevhid, dua, Allah'ım sen benim Rabbimsin, senden başka ilah yoktur sözleriyle başlar. İkincisi kulun acziyetini kabul etmesi. Ben senin kulunum, gücüm yettiğince sözümdeyim diyerek Rabbine bağlılığını dile getirir. Üçüncüsü bağışlanma talebi. Beni bağışla çünkü günahları yalnızca sen bağışlarsın diyerek affın sadece Allah'tan olduğunu hatırlatır. Cuma günü bu duayı okumak hem dünyada kalbi ferahlatır hem de ahirette kurtuluş vesilesi olur. Çünkü Peygamberimizin müjdesi açıktır. Bu duayı ihlasla okuyan o gün ölse bile cennetle müjdelenir. Ey dinleyen, belki senin de kalbinde bağışlanmayı bekleyen günahların var. Hepimizin vardır. Ellerini aç, gönlünden söyle: Allah'ım sen benim Rabbimsin. Senden başka ilah yoktur. Beni sen yarattın. Ben senin kulunum. Gücüm yettiğince sözümdeyim. Günahlarımı itiraf ediyorum. Beni bağışla. Çünkü günahları yalnızca sen bağışlarsın. Sözler İlhamlı kanalında sana soruyoruz. Sen en son ne zaman istiğfar ettin? Yorumlara yaz, Allah'ım beni bağışla. Çünkü affedilmek kalbin en büyük huzurudur.